Ankara'da bir market elli liranın altında alışveriş yaptı gerekçesiyle seksen yaşındaki bir kadını servis aracından indirdi. O görüntüler çok konuşuldu, çok tepki çekti. Servis çalışanları kendilerini başka marketlerden alışveriş yapıp servise biniyorlar diyerek savunmuştu ve aynı tutumu sergilemeyi de sürdürüyorlar.
seksen yaşındaki teyzem servisinden aşağı indirilmekte ve utanç verici bir olay. Annenizi indirebiliyorsanız bravo size.
seksen yaşındaydı. Alışverişini yapmış, market servisiyle eve gitmek istemişti. Ancak alışveriş tutarı elli liranın altında olduğu gerekçesiyle servisten indirildi.
seksen yaşındaki teyzem servisinden aşağı indirilmekte ve utanç verici bir olay.
Görüntüler Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde bulunan bir marketin otoparkından.
Her gün binlerce kişinin alışveriş yaptığı Ankara'da ünlü bir süpermarkette tartışmalara konu olan bir karar alındı. elli liranın üstünde alışveriş yapanlar servisten yararlanabilirken daha azını yapanlar araçtan indirildi.
Bir kere de beni indirmişlerdi öyle.
Servis şoförü tek tek fişleri kontrol ediyor.
Misafirim gelecek, tatlandım. E, servise binemiyorum.
Üstelik o market tepkilere rağmen uygulamadan vazgeçmedi. Gerekçeleri ise suistimaldi.
Gidiyorlar başka marketten alışveriş yapıyorlar. Bizden almış gibi gösterip binmeye çalışıyorlar.
Servise binmeyi o marketten alışveriş yapan A T V Haber ekibi de denedi, sonuç değişmedi.
elli liraya yakın zaten, otuz bir otuz iki lira.
Yok, elliye tamamlarsan gidersin.
Marketten çıkan ve otuz altı liralık alışveriş yapan başka bir müşteri de yine aynı gerekçeyle servise alınmadı.
Bindirmiyorlarmış. elli lira olacakmış.
Götür iade.
E, iade edeyim o zaman.
otuz altı liralık bir alışveriş yapmıştı. İşte bu sebepten servise alınmadı. Kendisi de doğrudan marketin yolunu tuttu. Yaptığı alışverişi iade etti.
Market geri adım atmak bir yana Ramazan sonrası servise biniş için gerekli olan sınırı yüz liraya çıkarmaya hazırlanıyor.